Yani bu kapı kapandı ama bu kapılar bir gün açılacak. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki İzâ mâ sudde bâbun fe innallâhe yeftehu elfe bâbin. Bir kapı kapandığında Allah Teala bin kapılar açmaya muktedirdir. Resulullah Aleyhisselam on üç yıl mücadele etti. Karşılığında bir düşman var. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum eza görüyorlar, işkence görüyorlar. Sonra hicret ediyor, geri çekilme, Taif'te taşlanıyor. Tam altı yıl Efendimiz Aleyhisselam Mekke rüyaları gördü. Sahabe gördü, Ayşe annemiz radıyallahu anh'a. Hiçbir yerde güneş Mekke'de olduğu kadar güne, güzel doğmadı. Hiçbir yerde ay Mekke'de olduğu kadar semada güzel zuhur etmedi. Böyle dediler, böyle beklediler. Ama sonra bir rüya göründü. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ. Bu da bizim bir rüyamızdır. Böyle görün. Mücadeleler, fetihler önce rüya ile başlıyor. Peygamber aleyhisselam Mekke'yi önce rüya aleminde gördü. Tabi Resulullah aleyhisselam rüyasıyla bizim rüyalarımız farklı. Onun rüyası vahiy. Yani oraya kadar gitmek, kardeşlerimizin bunu göze alması, Müslümanların Libya üzerinden yürümeleri, denizden kardeşlerimizin Gazze'ye yaklaşmaları, bütün bunlar şunu gösteriyor. Gökler yağmur topluyor Allah'ın izniyle. Yakında bir rahmet sağanağı başlayacak. Allah Azze ve Celle'nin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Yani ben esasında dinlemeye geldim. Çok bereketli, belki hayatımızda unutmayacağımız ameliyelerden birisiydi orada olmak. Oradaki o yapıyı biraz Mute muharebesine benzetmek belki mümkündür, mübalağada olmaz kanaatindeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tabi bu benzetme min vecihindir, bir cihetle benzetmedir. Yoksa oradaki kahramanların oluşu, duruşunun biz çok ednasındayız. Ama onlar bizim rehberimizdir, onlar bizim monarozamızdır. Radıyallahu anhum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç sahabiye vazife veriyor. Dördüncüsü yok. Onlar da şehit oluyor. Buhari rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın gözünden yaşlar boşalıyor. O zaman seyfun min suyufillah. Allah Teala'nın kılıçlarından bir kılıç Halid bin Velid sahneye çıkıyor. Halid bin Velid üç binlik orduyu öndekileri arkaya, arkadakileri öne alarak sürekli ordunun önünü yeniliyor. Takviye güçler geliyor. Karşı tarafa bunu ihsas ettirerek sahabeyi geri çekiyor. Yani meydanda belki karşıda iki yüz binlik bir güç var.
Doğu Roma'nın ordusu var. Oradan geri çekti. Yani Baltacıları biliyorsunuz. Mısır'ı biliyorsunuz. Neticede biz oradaki siyasi yapı, karşıdakiler, bu adamlar, bunların siyasi algıları, Rabia Meydanı'nda Müslümanların, müminlerin yaşadıkları. Giderken arkadaşlara, yani ailenize tam olarak ne, ne yapacağız, nereye gidiyoruz? Yani sosyal medya kullanmayanlar için vakıf olamayacakları bir durumdu. Çok söylemeyin ama şunlara şunlara da hazır olmak lazım. O halde gitmek lazım. Fakat orada da konuşmamızda da kardeşlerime, hocalarıma arz etmiştim. Hakikaten Mısır'daki siyasi yapı bizi şaşırttı. Çok daha farklı, çok daha sert bir karşılık beklerken işimizde o gayrimüslimlerin olması, onları davet etmesi, kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, onlar Avrupa'yı karşılarına almamak için bizim üzerimize belki Rabia'daki şekliyle gelecekti ama gelemediler. Orada kardeşlerimizden neden burada Arap ülkelerinden Müslümanlar yok? Arap kardeşlerimiz vardı ama onlar Avrupa vatandaşıydı. Çoğunluğu öyleydi herhalde. O halde geldiler. Çünkü Libyalı biliyor Mısır'daki yapıyı, Sudanlı biliyor. Oraya bir girerse bir daha çıkamayacak. Mısır zindanlarına belki bir ömür geçirecek. Yoksa o kardeşlerimizin gönlü de bizimle beraberdi. Mısır bizimleydi. Akşam öğrenci evlerinde kardeşlerimizle beraber olduk. Orada Mısır'da hocalar vardı. Yani biri eve birisi giriyor, o çıkmadan diğeri giremiyor. Hala Müslümanlar orada tarassut altında, zindanlar dolu. Böyle bir yapı vardı. Ama emin olun onlar oraya katılan kardeşlerimden daha çok memnun oldular. Yani Mısır'dayız biz. Gazze'de kardeşlerimiz وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا diyorlar. وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا. Bize katından bir dost, bir yardımcı gönder ya Rabbi diyorlar. Ama biz onlara imdad edemiyoruz. Fakat siz geldiniz. Yani en azından kalbimizde, vicdanımızda bir inşirah hali oldu dediler. Allah Teala onları da tez zamanda hürriyetine kavuştursun. Yani bu kapı kapandı ama bu kapılar bir gün açılacak. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, İzâ mâ sudde bâbun fe innallâhe yeftehu elfe bâbin. Bir kapı kapandığında Allah Teala bin kapılar açmaya muktedirdir. Resulullah Aleyhisselam on üç yıl mücadele etti. Karşılığında bir düşman var. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum eza görüyorlar, işkence görüyorlar.
Sonra hicret ediyor, geri çekilme, Taif'te taşlanıyor. Tam altı yıl Efendimiz Aleyhisselam Mekke rüyaları gördü. Sahabe gördü, Ayşe annemiz radıyallahu anh'a. Hiçbir yerde güneş Mekke'de olduğu kadar güzel doğmadı. Hiçbir yerde ay Mekke'de olduğu kadar semada güzel zuhur etmedi. Böyle dediler, böyle beklediler. Ama sonra bir rüya göründü. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ. Bu da bizim bir rüyamızdı. Böyle görün. Mücadeleler, fetihler önce rüya ile başlıyor. Peygamber aleyhisselam Mekke'yi önce rüya aleminde gördü. Tabi Resulullah aleyhisselam rüyasıyla bizim rüyalarımız farklı. Onun rüyası vahiy. Ama Hudeybiye'de durdurdular. Hazreti Ömer bile sen Allah'ın Resulü değil misin dedi. Neden gitmiyoruz dedi. Radıyallahu anh. Yani sahabede öyle bir hal oldu. Sonra ölümüne beyat etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hudeybiye'den geri dönerken Fetih Suresi nazil oldu. Medine'ye geldi. Sonra oradan Hayber'e yürüdü. Hayber Yahudinin son kalıntısı. Benu Kaynuka, Benu Nadır, Benu Kurayza, sonra Hayber. Hayber temizlendi. yedinci yılda Umratul Kada, sekizinci yılda Mekke fethedildi. Efendimiz Aleyhisselam ihramla gidiyordu. Sadece üzerinde kılıç var, ağır silah yok, olmaz, giremezsin dediler. Ama Efendimiz Aleyhisselam Hudeybiye'den geri çevrilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orduyla Mekke-i Mükerreme'ye girdi. Dört bir koldan müdahale edemediler. Yani oraya kadar gitmek, kardeşlerimizin bunu göze alması, Müslümanların Libya üzerinden yürümeleri, denizden kardeşlerimizin Gazze'ye yaklaşmaları, bütün bunlar şunu gösteriyor. Gökler yağmur topluyor Allah'ın izniyle. Yakında bir rahmet sağanağı başlayacak. Belki bu adamlar şaşıracaklar. Müslümanlar dört bir koldan öyle hücum edecekler ki inşallah o gün İsrail'in sonu olacak. Yani bunu bir geriye çekilme olarak görmemek lazım. Peygamber Aleyhisselam'ı Hudeybiye'den dönmesi geri çekilme değil. Hicret geri çekilme değil. Taif'e gitme bir geri çekilme değil. Siz okunuzu daha ilerlere atmak için yayınızı geri çekiyorsunuz. Bu, bu zaviyeden bir geri çekilmeydi. Allah Teala bu program tertip eden kardeşlerimizden razı olsun. Milletvekilimizi orada yaraladılar. Ama oralardaki bu kanlar mübarek kandır. Terler mübarektir Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak bunların neticesini bize ihsan edecek. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ.
Yani iman amel demek. Allah Teala bu amelleri zayi etmeyecektir. Tabi bütün burada hep o ihlası koruyalım inşallah. Bu olursa bu netice olacak. Bir de şöyle yapmayalım. Efendim hani bu oldu, şu oldu, şu neden olmuyor? Yani Abdurrahim Karakoç'un Silahsız Kuvvetler diye bir şiiri var. Şimdi bu silahsız kuvvetlerdi. Silahsız kuvvetler vakt oldu tamam diyor. Allah'ın izniyle silahsız kuvvetler, tesbihle gelen kuvvetler, Kur'an-ı Kerim'le gelen kuvvetler, ardından biiznillahü teala farklı kuvvetler devreye girecektir. Sona doğru gidiyoruz biiznillahü teala. Hepinize teşekkürlerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah Teala bu yürüyüşü tertip eden kardeşlerimden, dışarıdan, içeriden destek verenlerden, dualarıyla beraber olanlardan, ümmeti Muhammed'den ebedi yelebet razı olsun. Meydanda nasıl birleşiyoruz, onun da bir tecrübesi oldu. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Evet, bir cidali eylemi cihat kılan nedir?
Ağzınıza sağlık. Eyvallah.
Edeptir, izzettir, davettir, fıkıhtır.
Mıknatıs.
Bir eylemi, cidali cihat kılan İslam'dır, ilimdir.
Tamam.